Jürimizin çok değerli üyeleri, değerli okul yöneticilerimiz, Milli Eğitim Müdür Yardımcımız, sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bütün samimiyetimle söyleyeyim ki sizlerle beraber olduğum zaman kendimi çok daha iyi hissediyorum. Sizlerle beraber olmak güzel gerçekten. Çünkü bu ülkenin geleceği sizlersiniz. Bu ülkeyi gelecekte inşallah sizler yöneteceksiniz. Ama bizden iyi yöneteceksiniz inşallah. Onun için çok çalışmamız lazım, gayret etmemiz lazım. Bu ülkeyi, hani o muasır medeniyet diyor ya bir büyüğümüz, o muasır medeniyetin çok daha üzerine taşımamız lazım inşallah. Bunu inşallah başaracaksınız. Sizlere inanıyoruz. Bakın, öğrencilik çok önemli bir, hayatımızın önemli bir dönemi ve unutulmayan dönemlerden bir tanesi. Şimdi biz İmam Hatip'te okuduğumuz zaman sınıf arkadaşlarımızın hepimiz, hepsiyle beraber, hepsiyle o günden bugüne arkadaşız, dostuz, kardeşiz. Sizler de bu öğrencilik dönemlerini, yıllarını inşallah unutmayacaksınız. Bu dönemde kazanılan arkadaşlıklar güzel arkadaşlıklardır. Karşılığında bir şey beklenmeden bir gönül köprüsüyle hayat boyu süren arkadaşlıklardır. Dolayısıyla okul dönemi önemlidir. Bunu biliyoruz hep beraber. Şimdi bakın, işte bu kültürel zenginlikler var ya, dün Cumhurbaşkanımız da söyledi. Gerçekten bizim değerlerimizi bizden soyutlayarak o değerlerimizle irtibatımızı kesmeye gayret ettiler ama bunlar bizim değerler, değerlerimiz de yok, yok edilmemesi lazımdı. O değerlerle biz daha çok iyi noktalardaydık. Şimdi bu değerleri inşallah unutturmamak için biz de kültür, kültürünü keşfet projesi adı altında bu kabil yarışmaları sizlerle, sizleri bir araya getirmek için, yakınlaştırmak için, daha yakın kılmak için inşallah gayret ediyoruz. Gerçekten bu ülkenin kültürü çok güzel bir ülke bakın. Çok güzel bir kültür. Dünyanın hiçbir yerinde bizim kültürümüz kadar yardımlaşmayı bize öğreten, ona, onu bizim hayatımızın bir parçası sayan başka bir kültür yoktur. Bizdeki kültür nedir? Komşuluk kültürüdür. Komşuluk kültürü nedir? Paylaşmak demektir.
Bizdeki komşuluk, bir işimiz olup içeri gideceğimiz zaman komşumuza en canımızı emanet edeceğimiz, yani evlatlarımızı emanet edeceğimiz kültürdür. Bizdeki kültür, akşamları birer tabak yemeğimizi parça, paylaşmak kültürüdür. Bu kültür, ben otuza yakın ülke gördüm, bu kültür başka ülkelerde emin olun ki yoktur. Hiç paylaşmaları zaten yoktur. Kimse kimseye bir kahve, bir çay ikram etmez. Hani derler ya Alman usulü diye, herkes kendi cebinde. Halbuki bizdeki ikram, mükrim olmak, ikram etmek çok önemlidir. O bir bereket unsurudur. Onun için o bizim bizden soyutladıkları kültürümüzü unutmamamız lazım. O kültür bizi daha büyütecek, daha güzelleştirecek, toplumsal anlamda çok daha güzel yerlere getirecektir. İnşallah. Bir de buraya kadar gelmişken diyeyim ki, diyelim ki proje güzeldi değil mi? Ben, ben de her seyrettiğimde biraz daha rüya gibi geliyor bana. Gerçekten. Ama böyle bir proje gerekliydi Kahramanmaraş'a. Expo nedir? Expo, İngilizce exposition kelimesinden türetilmiş bir kelime, yani gösteri demek. Yani uluslararası bir organizasyon demek. Uluslararası organizasyon, organizasyonlar hangileri? Daha çok sportif anlamda. Mesela Dünya Kupası gibi. Mesela Avrupa Şampiyonları gibi. Mesela olimpiyatlar gibi, öyle değil mi? Ama onlar da senede sadece, dört senede bir, sadece bir ay. Bu uluslararası organizasyon, yani Expo organizasyonu bir ay falan değil. En az elli altmış ülkenin bir araya geldikleri, geldikleri, kültürlerini paylaştıkları, güzelliklerini paylaştıkları organizasyonlar. Bize de inşallah en az elli ülke gelecek, bu projenin içerisinde yer alacak. Bizim öngörülerimize göre bu proje kapsamında iki milyon insanımız gelecek. Bunun önemli bir kısmı yurt dışından gelecek. Kahramanmaraş'ımızın istihdamına artı yüzde dört civarında pozitif etki yapacak. Kahramanmaraş'ımızın ekonomisine bir milyar iki yüz milyon, iki yüz milyon dolar artı değer katacak. Yani Kahramanmaraş'ımızın tanıtımını, kültürünü, turizmini başka memleketlerle mukayese edilemeyecek bir konuma getirecek.
Bizde bir kompleks var. Dikkat ederseniz siyasetçilerimizi be- beğenmeyiz, öyle değil mi? Deriz ki işte bizim memleket geri kaldı. İşte Antep'te şu var, Kayseri'de şu var ya da Adana'da şu var falan diye kendi memleketimizi biraz küçümseriz. Ama bu projeyle artık küçümsenecek bir konumda değiliz. Bu projeyle onların tümünün önüne geçtik. Çünkü Türkiye'de Antalya'dan sonra iki, ikinci Expo Kahramanmaraş'ta. Geçenlerde bakanımız tanıtıma geldiğinde o da söylemişti. iki bin on beşte biz İzmir için çalıştık ama alamadık demişti. Ama Kahramanmaraş altmış iki ülkenin pozitif oyuyla, yani bir tek oy karşı oy olmaksızın altmış iki ülkenin imzasıyla bu projeyi, Expo'yu, Expo iki bin yirmi üçü aldı. Zamanlaması da çok güzeldi bizim açımızdan. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına denk geliyordu. Yani denk getirmeye gayret ettik diyelim. Küçük kendimize bir pay çıkartalım. Dolayısıyla artık Kahramanmaraş dediğim gibi farklı bir konumda. Yani bir dünya kenti oldu Allah'a şükür. Bunu başka bir projeyle sağlayamazdık. Biz bu memlekette her sene on tane fuar düzenlesek, elli tane konferans düzenlesek bu Expo'nun işlevinin binde biri bile olamazdı. Onun için Kahramanmaraş, hani rahmetli siz gençsiniz, rahmetli Özal seksenli yıllarda geldiğinde Türkiye çağ atlayacak derdi. Transformasyon derdi ona da. O Türkiye'ye çağ atlattı, Allah var, Allah rahmet eylesin. Rahmetli Özal'la beraber Türkiye'de her şey olmaya başladı. Bu ülkede bir şey yoktu yani. O bir dahiydi yani. Allah rahmet eylesin. Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük yöneticilerden birisiydi. Dolayısıyla biz de kendi çapımızda inşallah Kahramanmaraş'a çağ atlattık. Kahramanmaraş'ı bir dünya kenti yaptık diyebiliriz. Hayırlı olsun diyorum inşallah. Ama çocuklar, gençler, en önemli görev sizlerin. Allah için en önemli görev sizlerin. Önünüze bir ideal koymanız lazım. Biz bu ideale ulaşacağız demeniz lazım. Bu ülkenin çocuklarının önünde her türlü imkan var. Her şey var Allah'a şükür. Yeter ki biz gayret edelim, çalışalım. Hadi kendimden bir misal vereyim. Ben Mağaralı Mahallesi'nden Fırıncı Topal Ali'nin torunuyum.
Babam, babam altı aylıkken vefat etmişti. Çünkü dedemin yanında büyüdüğüm için kendimi dedemle tanıtırım. Dedem de fırıncıydı, Topal Ali derlerdi. Bakın Mağaralı Mahallesi'nden hasbelkader fırıncı Topal Ali'nin torunu okuyup geldiyse, belediye başkanı olduysa, milletvekili olduysa sizler dünden olmanız lazım inşallah, dünden. Bizde, bizlerden çok daha iyi şartlarda okuyorsunuz. Bizim İmam Hatip'te böyle bir salon falan yoktu emin olun ki. Bizim sınıfımız da sobalıydı, tüterdi. Tüttüğü zaman da sevinirdik. Niye sevinirdik? Ders kaynar diye sevinirdik. Ama şimdi dersi kaynatmamamız lazım. Çalışmamız lazım inşallah. Allah hepinize zihin açıklığı versin. Hepinize başarılar diliyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Üç, iki, bir.
Anadolu hikayeciliğinin önemli temsilcilerinden biri olan yazar, yirmi yıl boyunca Kahramanmaraş'ın bütün köylerini gezme imkanı buldu. Bahattin Karakoç, Abdurrahim Karakoç, Hayati Vasfi Taşyürek, Ali Akbaş, Ahmet Çıtak gibi şair ve aşıklarla tanışıklığı bu gezilerinde başladı. Şair Bahattin Karakoç ile el ele vererek Dolunay Yayınları arasında arka arkaya hikaye kitapları çıkardı. Çeşitli sanat edebiyat dergilerinde yayınlanan hikayeleriyle tanındı. Oynaş ve Obalar Atlar adlı iki hikayesi film yapılarak T R T'de yayınlandı. bin dokuz yüz doksan altı yılında vefat etti. Bazı eserleri Alkarası, Alkarısı, Sarı Arabalar, Sınırdaki Tarla, Yıkık Minare. Yukarıda bilgi verilen yazar aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. A. Şevket Yücel, B. Şevket Bulut, C. Mevlana İdris Zengin, D. Hasan Ejderha. Doğru şıkkımız B. Şevket Bulut olacaktı.
Üç, iki, bir.
Necip Fazıl Kısakürek ilk şiirini on üç on dört yaşlarında Milli Mücadele zamanında yazmıştır. Bu şiiri Tercüman Gazetesi'nin edebiyat ekinde çıkmıştır. Ayrıca Necip Fazıl Kısakürek ilk yazdığı şiirlerini bin dokuz yüz yirmi üç yılının Temmuz'unda Yeni Mecmua'da yayınlamıştır. Şair, Türk edebiyatına şiir, hikaye, tiyatro, roman, senaryo, hatıra, dini ve tasavvufi eserlerin yanı sıra siyasi ve tarihi incelemeleriyle büyük katkı sunmuştur. Kahramanmaraş'ın e, edebi hayatının yapı taşı olan şair yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen üçte vefat etmiştir. Necip Fazıl'ın aşağıdaki eserlerinden hangisi Türü yönüyle diğerlerinden farklıdır diye sorduk. A. Kaldırımlar. B. Tohum. C. Örümcek ağı. D. Çile. Doğru şıkkımız B. Tohum olacaktı.
Üç, iki, bir.
Kahramanmaraş'ımızın nüfus sayısı bakımından en büyük ilçesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. A. Elbistan, B. Pazarcık, C. on iki Şubat, D. Dulkadiroğlu. Doğru cevabımız C şıkkı on iki Şubat ilçemiz.
Üç, iki, bir.
Evet. Bu köprü Türkoğlu ilçemize bağlı bulunan Kılılı Mahallesi'nin doğusunda Avın Deresi üzerine kurulmuştur. Yapılış tarihi bilinmemekle birlikte on beşinci veya on altıncı yüzyılda yapıldığı zannedilmektedir. bin dokuz yüz yirmi yılında Türkoğlu'nu işgal eden Fransızlar bu köprüden geçerek gelmişlerdir. Hatta Muallim Hayrullah Bey de bu köprünün yanındaki Danişment Tepesi'nde şehit edilmiştir. Burada bahsedilen tarihi köprümüz aşağıdakilerden hangisidir? A. Dalyan Köprüsü, B. Ceyhan Köprüsü, C. Kantarma Köprüsü, D. Irgandı Köprüsü. Doğru cevap A. Dalyan Köprüsü.
Birincimizi açıklayacağız. Eşitlik durumunda yedek sorularımızı devam edeceğiz.
Evet, sonuçlar geldi. Sonuçları açıklıyorum. Birinci masada yarışan Özel Yeni Rekor Fen Lisemiz yetmiş puan. İkinci masada yarışan Nezihe Öksüz Mesleki Teknik Anadolu Lisemiz yetmiş puan. Üçüncü masada yarışan Spor Lisemiz yetmiş puan. Dördüncü masada yarışan Milli İrade Anadolu Lisemiz seksen puan. Ve bugünün finalisti, yarı finalisti İklime Hatun Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi yüz on puan.
Evet.
Dokuzuncu grubumuzun finalistleri İklime Hatun, Kız Anadolu İmam Hatip Lisemiz. Alkışlarımız onlara gelsin. Yarı finalde yarışacaklar. Ve en
Okulumuzu temsil ettiğimiz için, İmam Hatip'i temsil ettiğimiz için çok mutluyuz. Ee, yani gerçekten bu kadar emeğimizin karşılığını aldığımız için mutluyuz. Ya, e, çalıştıran hocamız Ali hocamıza, on iki Şubat Belediyesi'ne bize bu imkanı verdikleri için on iki Şubat Başkanımız Hanifi Mahçe'ye teşekkür ediyoruz.